Bölgenin tek radyosu Radyo Ege şimdi cep telefonlarınızda. iOS ve Android uygulama mağazalarında. Hemen indir, hemen dinle. İyi müzik hep seninle.
Bu arada soruların sıralaması doğru. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bazen yayınlarımızı TikTok'ta yapıyoruz. Bu hafta yine Son Mühür stüdyosunda beraberiz. Bize sorularınızı yayın sırasında YouTube'daki sohbetten iletebilirsiniz. Aynı zamanda sorularınızı telefon numaramız üzerinden 552 595 88 77 ve hayatapozitifbak@gmail.com adresimizden iletebilirsiniz. Yayınımızı TikTok üzerinden yaptığımızda Son Mühür kanalında yine TikTok'ta canlı yayında sorularınızı alıyor ve cevaplıyor oluyorum. Anında interaktif şekilde bir sohbet etme şansı yakalıyoruz. Bu şekilde sorularınızı sosyal medya üzerinden de hafta içerisinde bize ilettiğinizde bir sonraki programda sizin sorularınızı da konuşuyor olabiliriz. Şimdi daha önce izleyicilerimizden gelmiş olan sorularımızla bugün programımıza başlıyor olacağız.
İlk sorumuz şu şekilde. İzleyicimiz demiş ki, bazen fark ediyorum ki 40 dakikadır telefonum elimde ama ne izlediğimden ne de okuduğumdan haberim var. Sonra kendime kızıyorum. Bu neden oluyor? Telefonumuzla beraber yaşamaya fazlasıyla alıştık. Artık bu hayatımızın bir parçası haline geldi ve telefonumuzla bir arada olduğumuz anlarda bazen dikkatimiz aktif dikkat değil de pasif dikkat şeklinde harekete geçiyor. Yani bu ne demek? Bir şeyleri görüyoruz, bir şeyleri algılıyoruz, izlediğimizi, duyduğumuzu fark ediyoruz ama zihnimiz bunu proses etmek, yani işlemek noktasında geride kalıyor, eksik kalıyor. Bunun birçok sebebi olabilir. Yorgunluk olabilir, çok fazla benzer durumlara maruz kalmak olabilir ve kendini biraz dinlenmek adına durma noktasına almış olması olabilir. Bu yüzden bu pasif dikkat bizim için bir girdi var. Evet, beyin bunu aslında bir noktada işlemeye çalışıyor ve bu da yorgunluk olarak geri dönüyor. Ama izlediklerimizden bir şey anlamıyoruz ya da duyduklarımız bir bakıyoruz bir süre sonra bir şey ifade etmemeye başlıyor. Bu pasif dikkat aslında bizi sadece yoran bir şey oluyor. Çünkü bize bir fayda sağlamıyor. Sadece dikkatimizi oraya verdiğimizde beynimizi bazen gereksiz gördüğü bilgileri işlemek mecburiyetinde bırakıyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Dikkatimizin artık pasif olduğunu anladığımız anlarda kendimize kızmak yerine mola verebiliriz. 5-5-5. 5 dakika telefonu kapatıp 5 dakika pencereden dışarıya bakıp sonra 5 yudum su içebiliriz. Vesaire ya da 5 derin nefes alabiliriz. Böyle bir döngü yarattığımızda pasif dikkatimizi daha aktif bir dikkate çevirmiş oluruz ve sonrasında ilgilendiğimiz noktalar, ilgilendiğimiz şeyler bizim için dikkatimizi gerçekten alan, beynimizin işlemesini sağlayan şeyler haline gelir. Yeni bir şeye başlamak için hep pazartesiyi bekliyorum. Spora başlayacağım, diyete gireceğim ama hep pazartesi olsun istiyorum. Bu neden? Beynimiz bir başlangıca hazırlandığında o başlangıcı temiz bir sayfa olarak görür. Ama başlangıçlar aslında çok fazla efor ve enerji isteyen şeylerdir. Yani bu aslında belki de daha öncesinde onlarca kez başladığımız bir şey olabilir. İşte diyet yapmak, spor yapmak, bu başlangıçlar aslında bizim alışkın olduğumuz şeyler olsa bile bir başlangıç olarak bunu adlandırdığımızda beynimiz bunun için fazlasıyla bir çaba, fazlasıyla bir enerji harcayacağına inanır. O yüzden ertelemeye yönlendirir bizi aslında. Yani pazartesi bizim için bugün cuma da olsa, bugün salı da olsa pazartesi bizim için 2 ya da 5 gün sonrasıdır. Ve burada da bizim o 2 günde, 5 günde hiçbir şey yapmamamız gerektiği anlamına gelir. Ve zaten pazartesiye bunu kararlaştırdığımız için de bir suçluluk duygusundan arınmış oluruz. Bu başlangıçları ertelemek bazen faydalı olabilir. Gerçekten Dinlenmeye ihtiyaç duyduğumuz zamanlar olabilir. Ama bazı zamanlarda aslında yapmamız gereken şeyleri sadece ertelemek adına, sadece şu an yapmak istemediğim ama bunu kendime itiraf edemediğim için sonraya bıraktığım şeyler bazen o pazartesi geldiğinde de başlayamayız. Burada aslında o temiz sayfa düşüncesinden kendimizi ayırmamız gerekiyor. Neden? Az önce söylediğim gibi aslında fazlasıyla enerji, fazlasıyla dikkat, fazlasıyla efor ayırmamız gerekmeyen işleri bile gözümüzde büyütmemek adına anında başlama noktasında bazı kararlar verebiliriz. Bu da ne demek? Mesela evet pazartesi günü başlayacağım belki spora ama bugün pazartesi spora düzenli şekilde başlayacak olmama rağmen bugün 10 dakikada olsa bir yürüyüş yapacağım. Ya da televizyondan bir müzik açıp spor niyetiyle bir 10 dakikada olsa, 5 dakikada olsa dans edeceğim. Burada beynime şu mesajı vereceğim. Evet, pazartesi günü bir planımız var ama bu bizim için tamamen sıfırdan yeni başlanacak ve çok fazla enerjiye ihtiyaç duyacak bir olay, bir durum değil. Bunun ben başlangıcını bugünden yaptım. Bu artık bir döngü. Biz bunu devam eden, takip eden eylemlerle beraber pazartesi spor salonuna gidiyor olacağız. Gibi gibi. Yani aslında biraz beynimizi kandırmak gibi algılanabilir ama yaptığımız birçok şey aslında beynimizi kandırmak üzerine kurulu. Ama bunları doğru şekilde yaptığımızda aslında kendimizle, vücudumuzla, zihnimizle, duygu, düşüncelerimizle ve beynimizle bir denge kurmuş oluyoruz. Burada alışkanlık zincirini kurmak yani önemli olan. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Kalabalıkta konuşmam gerekince sesim titriyor, kalbim hızlanıyor, sanki herkes yargılayacak gibi hissediyorum. Bu normal mi? Fark ettiyseniz eğer programı düzenli şekilde izliyorsanız farklı farklı sorular geldiğinde aslında çok benzer konulardan, benzer şeylerden bahsettiğimizi göreceksiniz. Yani bu ne demek? Aslında hepimiz farklı bireyleriz, farklı yaşantılar yaşıyoruz. Farklı yerlerde, farklı konumlarda benzer durumlara maruz kalıyoruz. Ve bu maruz kaldığımız aslında konular ve durumlar bize benzer duygular, benzer kaygılar olarak geri dönüyor. Ama biz bunları yaşarken sanki sadece bizim başımıza geliyormuş gibi hissediyoruz. Mesela topluluk önünde konuşmaktan bahsetmiş izleyicimiz. Bir yerde konuşma yapacağım zaman fazlasıyla geriliyorum, heyecanlanıyorum demiş. Şimdi biz bu heyecanlanmayı, gerginliği yaşarken bunun çok garipsenecek, insanlar tarafından yadırganıp eleştirilecek bir şey olduğunu düşündüğümüz için aslında bunu yüksek düzeyde yaşıyoruz. Ama dedim ki fark ettiyseniz benzer duygular, benzer şeyler, benzer sorular ve benzer sonuçlar hep konuşuluyor. Bu da demek oluyor ki sizin aslında konuşma yaptığınız o izleyicilerin içerisinde sizinle aynı durumda bulunduğunda yine aynı duyguları yaşayan birçok insan var. Çünkü hepimiz farklı yaşamlar yaşasak da, farklı tecrübelere sahip olsak da Bazı noktalarda gerçekten birbirimizi aslında taklit ediyoruz. Birbirimizi aslında çok da iyi anlıyoruz. Karşıdan baktığımda sahnede olan bir izleyici yanlış bir şey söylediğinde eğer fazlasıyla onu eleştirmeyip ya evet aslında ben de heyecanlanıyorum orada bulunduğumda diyebiliyorsak zaten bunun bilincindeyiz demektir. Kendiniz sahnede bulunduğunuzda bu genelde sosyal kaygınızdan kaynaklanır tabii ki. Bunun belli bir düzeyde olması hepimiz için normal. Ama bu eğer sizin zaten yaşantınıza yaşantınızı sekteye uğratacak bir noktaya gelmiş olsaydı zaten o kaygıya rağmen o kürsüde bulunamazdınız, o noktada olamazdınız. Demek ki bu aslında sizin başa çıkabileceğiniz, rahatlıkla kontrol altına alabileceğiniz bir kaygı ki siz orada bulunuyorsunuz. Vücudunuz size orada bulunmaya izin vermiş. Burada ne yapabilirim? Topraklama dediğimiz bir teknik var. Kürsüye çıktınız. Mesela benim şu an oturduğum masayı düşünün. Ellerimi koydum masaya. Birkaç saniye 3 kez dokundum. Birkaç saniye masayı hissettim ve masaya dokunuyorum dedim. Bulunduğum ortamı somutlaştırıyorum. Bulunduğum yeri. Ayaklarımı yere bastım. Dedim ki evet buradayım şu anda. Burada bir süre konuşacağım. Ayaklarımı bastım, ellerimi koydum. Vücudumun parçalarını çok basit hareketlerle kontrol ettim. Ve sonrasında belki fark ettiyseniz ben bile farkında olmadan konuşmam, ses tonum daha yavaşladı, sakinleşti. Kurduğum cümleler birbirini hızla takip etmek yerine daha bilinçli bir şekilde ağzımdan çıkmaya başladı. Yani bu aslında benim elimi ve ayağımı kendime kontrol edebildiğimi göstermemle alakalıydı. Demek ki ben elimi ayağımı kontrol edebiliyorsam sesimi ve heyecanımı da kontrol edebilirim dedim kendime. Ve bu noktada kendimi topraklamış oldum. Ortama da alışmış oldum. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Tatile çıkınca ilk gün hep huzursuz oluyorum. Hep gerginim, huzursuzum, neden rahatlayamıyorum? Biliyorsunuz daha önce de birçok kez bahsettiğimiz gibi beynin en çok sevdiği şey kontroldür. Bir şeyleri kontrol altında tutabilmek. Ama kontrolünün dışına bir şeylerin çıktığını hissettiğinde hemen bir huzursuzluk, kaygı baş gösterir. Çünkü beyin kontrol kaybından hoşlanmaz. Rutinin dışına çıkıldığında, yani bu aslında tatil bile olsa, güzel bir şey için bile olsa, gidilmiş olsa oraya, beyin kendini yabancı bir yerde olduğu için kontrol edemeyeceğini, dış faktörlerin nerede ne olduğunu bilmediği için dış faktörlere etki edemeyeceğini düşünür. Mesela yaşadığınız evde, işte örnek veriyorum hastanenin, işte polis istasyonunun evinizde ne kadar mesafede, ne kadar uzaklıkta olduğunu az çok bilirsiniz. Ama bir tatile gittiğinizde beyin belki de bu rahatlığı, bu konforu hissedemediği için kendini heyecanlı ve gergin hisseder. Burada yapılacak şey şu: beynin biraz alışmasına zaman vermek. İkinci gün zaten genelde bu rahatlama hissi gelir. Eğer gerçekten dediğim gibi sağlıkla ilgili ya da acil durumlarla ilgili panik yaşıyorsanız genel olarak yaşantınızda, o zaman belki de tatile gitmeden önce Yakın polis işte istasyonu, az önce bahsettiğim gibi polis merkezi, işte hastane vesaire, bunların ne kadar mesafede olduğunu öğrenebilirsiniz. Gittiğiniz gün çok fazla yüklenmek yerine, çok büyük planlar yapmak yerine daha çok ortama alışmaya yönelik, ortamı tanımaya yönelik işte yürüyüşler yapmak ya da biraz daha kaldığınız otel ve çevresinde vakit geçirmek gibi alıştırma çalışmaları yapabilirsiniz. Zaten sonrasında beyin ortama alışacak ve bu kaygı, bu huzursuzluk azalacak. Bazen en mutlu anlarımda şimdi kötü bir şey olacak diye korkuyorum. Tam gülerken, güzel bir şey yaşarken aklıma kötü şeyler geliyor. Bu neden? Şimdi çok yoğun bir mutluluk yaşadığımızda beynimiz bir denge arıyor. Yani şöyle düşünün, mesela çok ağlıyoruz, çok mutsuzuz. O zaman ne oluyor? Ya bir baygınlık hissi geliyor üzerimize, beyin kendini kapatıyor. Ya da çok nefessiz kalıyoruz ve ister istemez nefesimizi düzene sokmaya ihtiyacı duyuyoruz. Yani bunlar aslında beynin bir duyguyu çok yoğun yaşıyorsun, biraz kendine dön, kendinle ilgilen deme şekilleri, kendini koruma şekilleri. Ve biz bunu çok mutlu olduğumuzda da aslında yaşıyoruz. Beynimiz bir denge arıyor. Çok fazla mutluluk bir tehlike olarak algılanıyor. Burada aklıma şöyle bir bilgi geldi ekstra olarak. Konuyla aslında anlamamızı daha iyi sağlayacak bir örnek. Mesela şunu herkes yaşıyordur. Çok tatlı bir bebek gördüğünde ya da işte çok tatlı bir kedi köpek gördüğünde böyle seni parçalamak istiyorum, ısırmak istiyorum falan gibi bir his gelir. Böyle ellerimizi sıkarız, dişlerimizi sıkarız. Burada da yine aslında bu şu demekmiş. Bunu öğrendiğimde ben de çok şaşırmıştım. Çok fazla tatlı, çok güzel, çok bize mutlu hissettiren, iyi hissettiren bir şeyle karşılaştığımızda beynimiz bir noktada bunu anlamlandırmakta zorlandığı için tehlikeyle karşı karşıya olduğunu zannedip bir savunmaya, saldırı ve savunma karmaşasına giriyormuş. Yani aslında çok tatlı bir şey böyle ısırma ve parçalama isteğimiz onun o fazla tatlılığını bize çok fazla iyi hissettirmesini salgıladığımız o normalin üzerindeki hormonları beynin bir anda dengelemek istemesiyle ilgiliymiş. Bu da bu şekilde. Yani böyle bir durumda kendimizi çok mutlu hissettiğimizde beynimiz ne oluyor, bir dengeye girmemiz lazım deyip belki de aklımıza kötü şeyler getiriyor. Bu genelde şundan da kaynaklanır. Geçmişte hep mutlu şeylerin arkasından kötü şeylerle karşılaşmış olmak. Geçmişteki travmalar, geçmişteki öğrenilmişlikler bize bunları yaşatır. Ama tabii ki bunun hiçbir şekilde bir garantisi olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani bugün iyi bir şey oldu diye yarın da kötü bir şey olacağının garantisi yok. Şunu söyleyebilir misiniz? Bugün kötü bir şey oldu, kesinlikle yarın iyi bir şey olacak. Neden beynimiz bunu söylemiyor? Keşke bunu söylesek. Tam tersi senaryoyu yapsak. Ama hep kendimizi olumsuz düşünmeye itiyoruz. Bu da işte kendimize biraz koruma çalışmamız. Burada mutluluğu yerleştirme egzersizi adında bir egzersiz önermek istiyorum.
Huzurlu hissi vücudumuzda bir yere yerleştirmeye çalışacağız. Yani mesela bu ne demek? Ben kendimi huzurlu hissettiğimde en çok nerem gevşiyor ona bir bakıyorum. Mesela kollarım mı gevşiyor, vücudumun tamamı mı gevşiyor, yoksa başımdaki böyle saç diplerimin gevşediğini mi hissediyorum? Buna bakıp böyle 3 kez derin nefes alıp ben şu anda huzuru işte kalbime yerleştiriyorum gibi bir söylemle bunun aslında kabul edilebilir, yabancı bir şey olmadığını, bizden bir parça olduğunu ve bize iyi gelen bir şey olduğunu kendi kendimize açıklıyor oluyoruz. Kendimize bunları söyledikten sonra artık beynimiz de bizimle beraber kabul etme kısmına geçiyor. Geceleri uyumadan önce kendimle uzun uzun konuşuyorum. Yatağa yatınca sanki beynim açılıyor, kendimle konuşmaya başlıyorum. Bazen saatler geçiyor. Dış uyaranlar artık gecede azaldığında beynin kendi kendine böyle bir değerlendirme süreci başlar. Ve beyin işte günü, bazen haftaları, bazen ayları değerlendirmeye başlar. Bu değerlendirme ihtiyacı çok doğal, çok normal ama bazen bizi gerçekten uykudan alıkoyacak şekilde günün hala devam ettiğini zannettiği için çok daha analitik, çok daha uzun uzun, ince ince üzerine düşünülmüş düşünceler aklımızı meşgul edebilir. Burada bizim artık uykuya geçtiğimizi beynimize hissettirmemiz gerekiyor. Bu da aslında günün kapanışını yapmakla ilgili. Şöyle, günün kapanışını yapmak ne demek? Beynime artık bugün bitti. Bugünle ilgili değerlendirilecek şeyleri artık yarına bırakıyoruz. Şimdi uyku vakti diyeceğiz. Bunu yapmanın birkaç tane yolu var. Önce şöyle zihinsel o düşünceleri durdurmak için yapılacak yöntemden bahsedeyim. Ertesi güne notlar vereceğiz. Bu da ne demek? Bugün şunu tamamladım, bitti. Yarın için ilk planım şu, şunu yapacağım ve ne olabilir? İşte bugün şu kadar saat uyumayı planlıyorum. Şu saatte uyuyacağım, şu saatte uyanacağım gibi artık beyne bir kapanış. Bugün bunlar yaşandı, bitti. Yarın için de bunları planladım. Tamam, artık uyku saati. Şimdi bu aslında bizim burada seyircimizin sormuş olduğu sorunun aslında cevap niteliğindeki teknik bu. Ama ben birkaç bir şey daha eklemek istiyorum bu konuya. Şimdi biz uykuya geçme konusunda ciddi problem yaşıyoruz. Özellikle geçmişte şimdi insanlar daha fazla. Eskiden bu kadar evden çalışmak yokmuş. Eskiden bu kadar işte internet üzerinden tabii ki çalışılmadığı için herkes işe gidiyormuş ve herkesin bir mesaisi varmış. O zamanlar uyku düzenleri daha düzenliymiş. Artı internet, işte 7/24 ulaşılabilir içerikler vesaire, yani İstiklal Marşı ile kapanış yapılan bir televizyon. İzlenecek bir şey yok. İşte belki de evde yeterli ışık yok ve kitap bile okuyamıyorsun. Birkaç kişi aynı odayı paylaşıyorsun vesaire vesaire. Daha düzenli bir yaşam varmış. Ama şimdi hayatımızda şöyle büyük değişiklikler oldu. Teknoloji ve gelişen dünya koşullarıyla birlikte.
Artık her saat, her dakika ulaşabileceğimiz, izleyebileceğimiz içerikler, telefonumuzdan bile okuyabileceğimiz kitaplar, dinleyebileceğimiz kitaplar ya da evden çalıştığımız için daha esnek çalışma saatleri, belki bazı çalışılmayan günler ve bu sebeple uyku düzeninde bir düzensizlik, bunlardaki kayış. Yani bunu ben sağlayabiliyor muyum? Ben de sağlayamıyorum. O yüzden bunu şu şekillerde, eğer her gün aynı saatte uyuyamıyorsak uygulayabileceğimiz daha kaliteli, daha iyi uyku için başka şeyler var, önerilerim var. Onlar da şunlar. Mesela uyumak istiyorsunuz, yatağınıza gidiyorsunuz ama yatağınızda uykuya dalmakta çok zorlanıyorsunuz. Şimdi bunun sebebi şu olabilir. Eğer gününüzü yatakta geçiriyorsanız, işte yemeğimi bile yatakta yiyorum ya da dizi izlediğimde, bir şeyler okuduğumda, evet kitapta yatakta kitap okumak değil aslında doğrusu. Bir şeyler okuduğumda, bir şeyler izlediğimde hep yatağımdayım. Çayımı içtiğimde yatağımdayım. Vesaire vesaire. Bu beynin yatağın uyku için bir özel bir yer olduğunu bilmiyor. O yüzden sen oraya gittiğinde, artık uyumak için yatağına gittiğinde, beyin oraya uyumak için mi gittin, televizyon izlemek için mi gittin, ne yapmak için gittin bilmiyor. O yüzden en önemli noktalardan bir tanesi yatağı sadece uyumak için kullanmak. Ben oraya gittiğimde, yani şartlamak için kendimi, gittiğimde uyuyacağım. Beynim oranın sadece uyumak için kullanıldığını bilecek. Bu bir nokta. İkinci nokta şu. Yeme düzenimde uyku saatine yakın yemek yemek. Bu ciddi problem. Çünkü vücut sindirime geçmeye çalışıyor. Ama sen sindirim için enerji harcamak durumundasın. Uykuya geçmek senin için zorlaşıyor çünkü vücut başka şeylerle ilgileniyor. O dinlenme aşamasına geçemiyor. Yemek uykudan önce yenmemeli. Ekstra olarak çay içilebilir, bitki çayları uyku getirici. Ve telefonlarımızda ve televizyonlarımızda, bu çok zor, bunu biliyorum. Bu hepimizin artık alışkanlıklarının çok çok dışında kalan bir durum ama bizim telefonlarımızda ve televizyonlarımızda bulunan mavi ışıklar uyku kaçırıcı özelliğe sahip, etkiye sahip. Ve 2 saat <laughs> önce eğer mümkünse bunu bırakmak gerekiyor, bitirmek gerekiyor. Yani bir şeyler okumak olabilir ya da en azından telefondan uzaklaşıp daha rutin bir şeyler izlemek çare olabilir. Biraz özellikle telefonun o son dakika ışığından ona maruz kalmaktan kaçınmak gerekiyor. Yani aslında bizim için kaliteli uyku, çünkü bizim gece İki de derin uykuda olmamız ve hormonlarımızın doğru şekilde melatonin hormonumuzun özellikle uyku için gerekli olan hormonumuzun doğru salgılanıyor olması gerekiyor. Yani burada aslında soru nereden geldi? Kendimle uzun uzun konuşmaktan, çok düşünmekten geldi. Ama aslında kaliteli uykuya kendimizi alıştırdığımızda, hele bir de saatlerimiz düzenliyse zaten uykum geldiğinde yatağa gidersem eğer, bu da önemli bir nokta. Uykum geldiğinde yatağa gittiğimde zaten hemen başımı yastığa koydum ve uyudum diyen insanlardan biri haline gelebilirim. Bunlar böyle çok faydalı çalışmalar. Bir diğer sorumuz şu şekilde. Uçağa bineceğim zaman günler öncesinden rahatsızlanmış gibi oluyorum. Aklımda hep kötü senaryolar var. Bu neden oluyor? Şimdi biz felaket senaryoları yazıyoruz zihnimizde. Çünkü aslında şöyle bir isteğim. Felaket senaryosunu yazmasının sebeplerinden, en büyük sebeplerinden bir tanesi zihnin kendini kötü ve korkutucu durumlara hazırlamak istemesi. Yani ben hazırlayayım kendimi diyor ki kötü bir şey geldiğinde başıma çok şaşırmayayım, çok üzülmeyeyim. Ama şimdi burada ben kendi kendimi korkutmak, kendi kendimi kaygılandırmak adına aslında hiç başıma gelmeyecek bir şeyi sanki gelmiş gibi hissettiriyorum. Ya da bu uçağın düşmesi olmasın, bambaşka bir şey olsun. Mesela işte işten kovulacağım gibi bir örnek. Kendini beyin işten kovulduğu ihtimalinde üzülmekten korumak adına kendini sanki kovulmuş gibi hissediyor. Ve bu noktada şunu düşünüyor. Eğer yarın gerçekten ben kovulursam işimden bir anda şok yaşamam, bir anda korkuya kapılmam, çok da fazla üzülmem, kendimi korumuş olurum diye düşünüyor. Ama şöyle ele alalım. İşten kovulmadınız. Ama siz işten kovulmadığınız halde kendinize bu duyguyu yaşatmış oldunuz. Sanki işten kovulmuşçasına üzüldünüz, bunu hissettiniz. Ya da diyelim ki işten gerçekten kovuldunuz bundan 3 ay sonra. Siz bir kez yaşayacağınız duyguyu bu sefer kendinize 2 kez yaşatmış oldunuz. Yani aslında o beynin felaket senaryoları yazarken kendini korumaya çalışması çok da gerçekçi değil. Çünkü sen yine o durumu yaşadığında yine o duyguları yaşayacaksın. Yine o benzer hisler seni ele geçiriyor olacak. Bunlarla baş etmeye çalışmak ve bunlarla doğru şekilde baş etmeyi öğrenmek burada önemli nokta. Şimdi uçak korkusu konusunda şöyle, günler öncesinden seni kaygılandıran şeylerin bir listesini yapabilirsin. Mesela beni kaygılandıran şey ne? Uçağın düşmesi mi? Uçağın çok rötar yapıp beni bekletmesi mi? Gideceğim yere geç gitmek mi? Vesaire vesaire. Bu listeyi yaptıktan sonra tabii ki uçağın düşmesini ayrı bir noktada tutuyorum şimdilik. Bunlar yaşanırsa bunlar benim hayatımda nasıl etkiler yaratır? Uçak rötar yaptı, geç kaldım.
Olabilir. Eğer bu seni çok kaygılandıran bir şeyse normalde gideceğin, gitmen gereken saatten eğer mümkünse bir önceki uçağı tercih edebilirsin bir sonraki seyahatinde. Veya oraya geç kaldım, işte oradaki treni kaçırdım, bir sonraki trene bilet alırım vesaire gibi gibi olabilecek senaryoları olumlu taraflarında, pozitif taraflarında düşünmeye çalışmalıyım. Peki ben eğer korkuyorsam hani uçağın düşmesinden, bana bir şey olmasından. Burada da şöyle bir nokta var. Burada şu da etkiye giriyor. Biz az önce dedik ya, beyin kontrol etmeyi sever. Kontrolünü kaybettiğinde kaygısı artar. Şimdi ben eğer kontrol edemediğim bir yerdeysem uçak gibi, burada kaygım, korkum fazlasıyla artar. Çünkü acil bir durumda insanın en çok güvendiği kişi kendisidir ve kendin kokpite girip de uçağı kurtaramayacağını bildiğin için burada bir başkasına muhtaç olmak seni kaygılandırır. Uçak korkusuyla ilgili şöyle, uçaklarla ilgili araştırmalar yapılabilir. İşte arabalardan daha az kazalar yapıldığı, en güvenli ulaşım aracı uçak olduğuna dair çalışmalar, buna dair kanıtlar var. Bunlar dinlenilebilir. Eğer inançlı biriysen de, ki ben bunu daha önce de dile getirmiştim bir TikTok yayınında. Gerçekten inançlı danışanlarımla daha rahat çalıştığımı fark ettim. Çünkü şöyle, biz toplumsal olarak biraz kaderci bir toplumuz. Eğer inancımız varsa, kaderin bizi her yerde bulabileceğine dair bir inancımız varsa korkularımız ve kaygılarımız daha az seviyede oluyor. Çünkü neden? Bir gün bir danışanım şöyle söylemişti. Yine böyle benzer bir konudan konuşuyorduk. Burada başıma gelecek şey o gün ben başka bir yerde olsam da başka bir şekilde yine benim başıma gelir derdi. Evet, biz tabii ki hayatımızı şekillendirme noktasında etki sahibiyiz ama daha önce de bunu konuşmuştuk. Geleceği kontrol edemeyiz biz. Geleceğe yön verebiliriz. Eğer inançlı biriysen kendine bunu hatırlatabilirsin. Yani ben o uçakta başıma bir şey gelecek olsa zaten bir başka yerdeyken de kaderimde varsa bu başıma gelir gibi bir bakış açısı da bazen rahatlatma. Biz buna logoterapi diyoruz. İnançlar üzerinden yapılan seanslarda bu kullanılıyor. Bununla ilgili de araştırmalar yaparak kendini daha çok bilgi edinerek rahatlatmaya çalışabilirsin. Ama eğer bu kaygıyı aşamıyorsan da böyle fobilerde, böyle kaygılarda mutlaka bir profesyonel destek tavsiye ederim. Çünkü fobiyle çalışmak aslında yaşayan kişiye çok zor görünse de kademeli bir şekilde doğru kişiyle çalışıldığında rahatlıkla sonuca erdirilebilen bir süreçtir. O yüzden böyle bir tavsiyem de var. Ben sizlere tekrar numaramızı hatırlatmak istiyorum. 552 595 88 77. Mail adresimiz hayatapozitifbak@gmail.com. Bize sorularınızı telefon numaramızdan ve mail adresimizden iletebilirsiniz. Aynı şekilde bazı haftalarda biliyorsunuz ki TikTok üzerinden yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Çünkü orada biraz daha rahatlıkla iletişime geçebiliyor, rahatlıkla sohbet edebiliyoruz. TikTok yayınımızda Son Mühür kanalı üzerinden takip edebilirsiniz. Canlı yayında sorularınızı ilettiğinizde interaktif şekilde yanıtlıyor oluyorum.
Umarım faydalı olmuştur. Eğer benzer sorunlar yaşıyorsanız veya hiç bahsedilmeyen, hiç kimsenin aklına gelmeyen sorunlar yaşıyorsanız isminizi belirtmek zorunda olmadan anonim bir şekilde de bize sorularınızı iletebilirsiniz. Keyifle yanıtlamak isterim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.